Bjelica ve oyuncular camia için büyük önem taşıyan Fenerbahçe maçına hazır. Karadeniz devi Kadıköy'deki derbide Sarı lacivertli takımı devirmek istiyor. Çalışkan bir hoca olan Nenad Bjelica Fenerbahçe'yi derin şekilde analiz etti. Karadeniz Fırtınası yoğun çalışarak dev karşılaşmanın hazırlıklarını tamamladı. Oyuncular da kendi aralarında toplantılar yaparak galibiyeti yemini ettiler denmiş. Hatta bir de on maddede Trabzonspor bu maça nasıl hazırlandı denmiş. Toplam iki gün izin yapılmış. Yoğun bir kondisyon yüklemesi gerçekleşmiş. Fenerbahçe'yi çok geniş bir şekilde mercek altına alıp analiz etmiş teknik heyet. Sakatlardan gelen iyi haberler, özellikle Trezeguet, Abdülkadir Ömür, Visca ve Siopis oynayabilecek durumda. Bakasetas kararı üzdü deniyor, cezası nedeniyle oynayamayacak. Farklı formasyonlar denedi. Özellikle dört dört iki ve dört üç üç sistemi üzerinde yoğunlaştı denmiş. Özel prim verilmeyecek. Bjelica kendisini de e, bu maça hazırladı şeklinde madde madde paylaşılmış. Taner, şimdi Trabzonspor cephesinden baktığında bu maçı nasıl görüyorsun?
Önemli maç. Nereden önemli maç? Bu takımın hedefi var çünkü. Yani Trabzonspor da aynı Fenerbahçe gibi hedef bir takım. Nedir hedefi? E, ligi beşinci sırada bitirip bir şekilde Avrupa hakkının beşe kaymasıyla beraber Avrupa'ya gitme ihtimali.
Hı hı.
Trabzonspor'un böyle bir olasılığı var mı? Var. Puan tablosuna baktığımız zaman beş, ama maç başına puan ortalamasına bak.
sekizinci sırada kırk sekiz puan. Evet.
otuz bir maçta kırk sekiz puanı var. Yukarıdaki beşinci sıradaki olan Başakşehir'e bak, otuz iki maçta elli iki puanı var.
Evet.
Yani bir maçı fazla olan Medipol Başakşehir dört puan önde. Yani her an burada dengeler değişebilir.
Hı hı.
Trabzonspor'un burada hedeflediği konu aslında ligi beşinci bitirmek. Yani Başakşehir, Konyaspor ve Kayserispor'u geride bırakıp Adana Demirspor'un arkasına yerleşmek. Bu da bir şekilde hak beşinci sıraya geçerse Avrupa'ya gitme hakkı, Avrupa'ya gidelim ki Trabzon adına da bir başarı olur bu.
Hı hı. Evet.
Böyle bir sezonda kendini beşinci sıraya atabilmiş olması bir başarı olur.
Ya da gidemese bile e, ne kadar evet mücadele vermek, ne kadar çok puan kazanırsan sonuçta bir sonraki sezon içinde o kadar camiayı da umutlandırmış oluyorsun.
Bunun mücadelesini veriyor olacak. Hı hı. Elbette.
Peki devam edelim. Şöyle e, yine bakalım. Fanatik ikide sayfanın en altında rahat olun kazanacağız. Trabzonspor'un deplasmanda yedi maçtır kaybediyor olmasının oyuncular üzerinde baskı yaratmamasını isteyen Nenad Bjelica son toplantıda motivasyon konuşması yaptı. Biz değil rakibimiz baskı altında. Rahat olun, rahat oynayın, size güveniyorum, derbi kazanacağız demiş.
Derbi kazanabilir mi? Bu ihtimal var. Neden bu ihtimal var? Birincisi muhtemelen hoca e, oyuncularına Beşiktaş maçını izletti ya da gösterdi. Yani geriden gelip bu sahada dört golle kazanan bir Beşiktaş vardı çok yakın bir zamanda.
Evet.
Yani bu saha artık aşılamaz, geçilemez bir saha olmadığını oyuncularına muhtemelen aktardı.
Hı hı.
Ve burada da oyunun gidişatını bence renk, şekillendirecek kişi Uğurcan olacak gibi. Çünkü Uğurcan'ın özellikle böylesine karşılaşmalarda gösterdiği performanslar maç kazandıran performanslar oluyor.
Evet.
Ve bu performansı gösterebilir.
Peki şimdi Trabzonspor'la ilgili de transfer haberleri var. Ona geçmeden önce yine maçtan devam edelim.
Hı hı.
Bu barkoya geri döneceğim.
Tabii ki.
Ee, ama yerel basın barkosunu da bir rica edelim. Bakalım maç öncesi e, Trabzon yerel basınının o renkli ve hareketli sayfaları nasıl çıkmış?
Bakalım ne var.
E, çok merak ediyorum. Her gün e, bu başlıkları çok merak ediyorum ben açıkçası. Mesela Güne Bakış gazetesi söndür Fener'i demiş. Teknik direktör Bjelica ile kendine yeni bir sayfa açan Bordo Maviller Kadıköy'de zafer için sahaya çıkıyor. Bjelica'da savaş galibiyeti getirir demiş. Ee, biraz böyle motive eden bir e, sayfa tasarımı görüyoruz iki üç gündür Trabzon yerel basınında.
Hı hı. Çoğunlukla maç önceleri böyle.
Evet.
Maç sonraları biraz daha yıpratıcı olabiliyor ama maç öncelerinde motive edici sayfalar Trabzon yerel medyasında oluyor.
Tabii çok sert olabiliyor.
Aksi durumlarda o yerel medya biraz tepki de alıyor Trabzon taraftarlarından. O yüzden çoğunlukla takımı ateşleyen, motive eden başlıklarla maç önceleri çıkan ama istenilen oyun olmazsa maç sonu ağır eleştiren bir yerel medya oluyor.
Evet. Ama şu bir kesin ki Trabzonspor açısından da Fenerbahçe maçının çok ayrı bir önemi var.
Her zaman öyle olmuş.
Yani herhangi başka bir takımla e, oynayacağı bir büyük maç değil Fenerbahçe maçı.
Her zaman için. Çünkü bu karşılaşmada Fenerbahçe matematiksel olarak şampiyonluktan etmeyecek, e, Trabzonspor edemez belki ama ağır yara verecek. Ve hatta eğer bir galibiyet gelirse Fenerbahçe'yi koltuktan edecek. Yani ikinci sıra, ikinci sıra koltuğundan da edebiliyor.
Koltuktan edecek. Evet, belki de işte Galatasaray'ın e, cumartesi günü e, şampiyonluğunu ilan etmesini de bir şekilde e, önünü açmış olacak.
Aynen öyle. Bu yüzden de e, Trabzonspor Fenerbahçe adına bir kritik eşiktir. Ve Trabzonspor da bunun farkında, oyuncular da bunun motivasyonuyla sahada olacaklar.
Peki. Şimdi e, yeniden Trabzonspor barkosuna dönmek istiyorum ben. Şöyle bir takımdaki diğer gelişmelere de bakalım. Yine Fotomaç ikide sayfanın en altında gitmezse kaptan olacak başlıklı bir haber görüyoruz. Trabzonspor Bakasetas'ı onurlandırmayı düşünüyor. Yunan yıldız satılmazsa gelecek sezonun kaptanlarından olacak denmiş. Dün de bu arada e, Trezeguet'in satılmasının gündeme geldiğinden bahsediyordu haberler Taner.
Hı hı.
E, Bjelica aslında bu takımda kimler kalsın kimler gitsin noktasında acaba nasıl kararlar verecek sence, ne dersin?
Yani bu konuda gerçekten e, öngörmek çok kolay değil. Çünkü takımda çok fazla vasatın altında kalan oyuncu var. Yani bunlar arasında e, bir transfer furyası yaşanacak. Ve bu hocanın isteğinin dışında da şimdi Marek Hamšík.
Hı hı.
Yani ne kadar devam edecek, olacak mı, olmayacak mı bilmiyoruz. Bazı oyuncular kendisi gitmek isteyebilir. İşte Bakasetas örneğinde olduğu gibi gidecek mi, kalacak mı? E, transfer teklifleri gelebilir. Belki Abdülkadir için ya da işte bunlar olma ihtimali var.
Hı hı.
Yani kadro Biraz baştan aşağı değişecek gibi gözüküyor yaz transfer döneminde. Mevcut yönetim de bununla ilgili çalışmaları yapmak adına e, hocadan artık bir rapor almıştır. Yani sezon sonunu beklemeyecektir. Çünkü sezon sonunu beklediğiniz zaman eğer ki az önce bahsettiğimiz Avrupa hedefi oluşursa, bir şekilde gerçekleşirse daha doğrusu, sezonu erken açan bir Fener, Trabzonspor olacak.
Hı hı.
Bu yüzden de o planlamaları bugünden başlamış olmaları gerekiyor.
Peki hızlıca bir Trabzonspor'un muhtemel on birini de isteyelim arkadaşlarımızdan. E, araya gitmeden önce acaba Bordo Mavililer kimlerle çıkacak? Özellikle sakatlardan iyi haber geldiğini de söylemiştik.
Hı hı.
Uğurcan, Hüseyin, Bartra, Eren üçlü savunma e, Taner dikkat çekiyor.
Evet.
Vişça, Abdülkadir, Siopis, Hamşik, Trezeguet, Umut, Gomez. Bu bize nasıl bir oyun vaat ediyor?
Hızlı bir oyun vaat ediyor. Yani burada önde oynamaya çalışan bir teknik direktör göreceğiz ama mesela az önce Fenerbahçe'de üçlü savunmayı anlatırken e, Ferdi'nin burada sıkıntılar yaşayabileceğinden bahsediyorduk.
Evet.
Burada mesela Edin Visca ile Trezeguet çok süratli oyuncular olduğu için o arkayı da kolaçan eden, aynı zamanda merkezden de Hamşik'in, Trezeguet'in kademesine girmesi, Siopis ile Abdülkadir'in de Visca'nın kademesinde destekleyen durumda olması Trabzonspor'a üçlü savunmada çok S O S verdirmiyor. Sorun yaratmıyor. Bu oyun, yani Trabzonspor'un bu kadro dizilişi cesur bir kadro oyunu ve muhtemelen de zaten e, hani kaybedecek bir şey yoktan ziyade kazanmak için ta- çıkan takım görüntüsü.
Hı hı.
Hani bir sıfır kaybettin, evet kaybetmek kötüdür ama kimse çok da sorgulamayacak. Ama bir sıfır kazanırsan çok büyük bir reaksiyon alacaksın taraftarından da. Çok kıymetli olacak onlar adına. Bu biraz onun kadrosu gibi gözüküyor.
Hiç beraberlik vaat etmeyen bir maç.
Hiç vaat etmiyor. Taraflardan biri kazanacak gibi gözüküyor. Çünkü ikisi de çok cesur oynayacak bu karşılaşmada.
Evet. Tahminin var mı Taner?
Gollü beraberlik diyor. <laughs> Yani ben,
O kadar konuştuk, konuştuk. Hiç beraberlik vaat etmiyor dedikten sonra üç üç falan.
<laughs> ben genelde <laughs> tahminlerimi beraberlikten yap- yana yapıyorum ama bu karşılaşmada bir tahminde bulunmayayım. Çünkü taraf belirtmeyeyim.
Doğru, o hazır e, ortamda biraz gerginken diyorsun.
Evet, ben kenarda bekleyeyim.
Kenarda izle. Aslında tam da öyle bir maç. Yani Fenerbahçe taraftarları muhtemelen tabii diken üstünde olacaklar ama bütün bir futbol kamuoyu açısından böyle gerçekten çekirdekli, çaylı falan bir keyifli geçmeye aday bir maç yani.
Evet. Keyifli geçecek. Ben hani sonuç üstüne bir tahminde gitmiyorum çünkü süreç yorumculuğu yapıyorum hep.
Evet.
Süreç yorumculuğunda da sonucu çok öngöremiyorum.
Peki. Devam edeceğiz. Ee, mücadeleyi iki takım açısından da detaylıca konuştuk. Bir araya gidelim şimdi, saat başında kaldığımız yerden devam edelim.